Merhaba arkadaşlar, bugün size jüt kumaştan çiçek yapımı göstereceğim. Daha önce size krapon kağıdından göstermiştim ama bugün jüt kumaştan da daha güzel göründüğünü düşündüğüm için de yapmak istedim. Jüt kumaşı çok çabuk dağılan bir kumaş olduğu için onu çok hafif suyla tutkalı karıştırıp üzerine sürdüm. Biraz sertleşmesini bekleyip ondan sonrasında kesim işlemlerine başladım. Daireler çizip burada kestim. Konuşabilirsem çok şey <laughs> anlatacağım sizlere. Daha sonra o daireleri tek tek bardağa yapıştırdım ama ilk katı çift kat yaptım. Çünkü bardağa sonra silikon akabiliyor. Daha sonrasındaki tüm katları tek tek yapıştırdım. En sonuna altına düz bir tane koydum. Bu şekilde bitmiş hali. Sonra bir çubuğu iple sardım jüt kumaş rengine yakın bir renkte. Sonra da birleştirdikten sonra son hali bu şekilde.